Barem Ambalaj halka arz ediyor. Sermaye Piyasası Kurulu'nun bülteninde, Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret A.Ş.
Ş halka arz
ile ilgili şu detaylar verildi. Mevcut ortaklardan Recep Taşyanar'a ait 1.500.000 TL ve Şenferiye Taşyanar'a ait 1.500.000 TL olmak üzere toplam 3 milyon TL nominal değerli B grubu payların satışı gerçekleştirilecektir.
1 TL
Nominal değerli paylar 36 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunulacaktır. Yayınlanan taslak izahname bilgilerine göre, Barem Ambalaj #Barem koduyla eşit dağıtım yöntemiyle talep toplayacak. Yüksek teknolojiye sahip üretim hatlarıyla, yurtiçi ve yurt dışı pazarlara hizmet veren Barem Ambalaj, halka arz başvurusunu Sermaye Piyasası Kurulu'na gerçekleştirdi. Şirketin yayımladığı taslak izahnameye göre, 7 milyon 500 bin TL sermaye artırımı ve 3 milyon TL ortak satışı ile toplamda 10 milyon 500 bin adet payını satışa sunacak. Sermaye artırımı ve ortak satışı yoluyla payların halka arzı, Info Yatırım tarafından, borsada satış sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemi ve en iyi gayret aracılığı yöntemiyle yapılacak. Barem Ambalaj halka arz gelirlerini nerede kullanacak? Halka arz kodu.
Hashtag var.
Halka arz tarihi. Açıklanması bekleniyor. Halka arz fiyatı. 36 TL sabit fiyat. Dağıtım yöntemi. Eşit dağıtım. Satışa sunulacak pay miktarı. 10 milyon 500 bin adet. Halka arz eden ortaklar olan Recep Taşyanar ve Şenferiye Taşyanar, toplamda 3 milyon adet payın satışından elde edeceği toplamda 112 milyon 500 bin TL gelirden 3 milyon 649 bin 779 TL olan halka arz maliyetinin çıkarılması ile 108 milyon 850 bin 221 TL tutarında net gelir elde etmesi bekleniyor. Söz konusu gelir pay satışı yaptıkları tutar oranında Recep Taşyanar ve Şenferiye Taşyanar'ın tasarrufunda olacaktır. Şirketin öz kaynaklarını güçlendirmek amacıyla yapılacak sermaye artırımı kapsamında elde edilecek kaynağın %45'inin şirketin finansal borç faiz ve anapara ödemelerinde kullanılmasına,
%55'inin şirketin
başta ana ham maddesi olan kağıt ve kartın alımları olmak üzere işletme sermayesi ihtiyacının finanse edilmesinde kullanılmasına,
ihtiyaç
duyulması halinde yukarıda ifade edilen fon kullanım kalemleri arasında geçiş yapılabilmesi kararlaştırıldı. Hakkımızda. BAREM Ambalaj olarak 1999 yılında İzmir'in Tire ilçesinde küçük bir atölyede başlayan yolculuğumuz, bugün %100 yerli sermaye ile İzmir, Karaman ve Gaziantep fabrikalarıyla tüm Türkiye'ye hizmet vererek devam ediyor.
Ayrıca 17 ülkeye ihracat
yaparak ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz. Yaklaşık 120 bin metrekare alanda, yıllık 100 bin tonluk üretim hacmimizle, 800 kişiye istihdam sağlamaktayız.
Ofset baskılı karton ve laminasyonlu kutu ambalajın kullanıldığı her sektörde varız. Gıda, elektrik, elektronik, küçük ev aletleri hizmet verdiğimiz sektörler arasındadır. 2016 yılından itibaren, sektörün pazar lideri olarak, güçlü insan kaynakları politikamızla, yüksek teknolojiye sahip üretim hatlarımızla, yurt içi ve yurt dışı pazarlara hizmet vererek,
Ülkemiz ekonomisi
katkı sağlamak için tüm enerjimizle çalışmaya devam etmekteyiz. Toplam söromuzun %25'sini birçok dünya ülkesine ihracat yapan firmamız, her geçen gün ihracat kapasitesini arttırmayı hedeflemektedir. Gücümüzü ve enerjimizi, müşterilerimizden, çalışanlarımızdan ve deneyimlerimizden alan şirketimiz, ekip ruhunu benimseyerek hizmetlerine devam etmektedir. İleri teknolojiye sahip makine parkurumuz, üretim hacmimiz ve profesyonel ekibimizle, BAREM Ambalaj olarak değer katmaktayız.